Herkese merhabalar. Ben Emre Polat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çıkmış değil çıkabilecek sorular serisinin dördüncüsünü çekiyoruz. Birbirinden harika, birbirinden mükemmel toplam 9 tane sorumuz var. Bu sorular tam sınav ayarında, AYT ayarında. Biliyorsunuz 2021 okkalı sağlam sorulardan oluşuyordu. 2020'ye göre sınav standartlarını 10 net birden düşürmüştü. Bu sene mezun öğrenci sayısı, girecek kaliteli öğrenci sayısından dolayı bizi ne bekliyor henüz bilmiyoruz. O yüzden sorularımızı 2021'i baz alarak hazırladık arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz bir fonksiyon sorusu. Peşine parabol, trigonometri, logaritma, dizi, limit, türev, limit tanımı, ekstremum nokta ve integralde alan. Birbirinden mükemmel toplam 9 tane sorumuz var. Şimdiden kanalımı takip edip abone olursanız hepinize fazlasıyla teşekkür ederim. Ve videoları paylaşırsanız da ayrıyetten çok memnun olurum. Hemen sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Z tam sayılar kümesi olmak üzere f fonksiyonu z'den z'ye fx eşittir 2a artı 3 çarpı x eksi a fonksiyonu örten fonksiyondur. Buna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi mükemmel ötesi bir soru arkadaşlar. ÖSYM sorarsa çoğu kişi eler sınavda. Fx eşittir ax artı b şeklinde bir doğrusal fonksiyonun z'den z'ye, ama bunu unutmayın, tam sayılardan tam sayılara örten olabilmesini istiyorsan bizim a sayımız ya 1 olacak ya da a sayımız eksi 1 olacak. Sebebi fx düşünün 2x artı 3 olsaydı x yerine 1 yazdığın zaman 5 olurdu. 2 yazdığın zaman 7 olurdu. Karşı taraftaki tam sayıları komple örtmez. Çünkü katsayımız kadar o kadar şekilde artacak, o kadar şekilde azalacak. Yani 5, 7, 9, 11 terimler böyle artar. Ama sen karşı tarafı komple örtmek istiyorsan o zaman bu ifade kaçar kaçar artması lazım? Birer birer artması lazım. Ya da birer birer azalması lazım. Yani bizim baş katsayımız ya 1 olacak ya da eksi 1 olacak. O zaman gelin arkadaşlar şurayı bir silelim.
Bizim 2a artı 3 sayımız ya 1'e eşit olacak ya da eksi 1'e eşit olacak. O zaman buradan 2a eşittir eksi 2, a eşittir eksi 1. Bu birincisi. 2a eşittir eksi 4, a eşittir eksi 2. A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Eksi 1 eksi 2'den cevap eksi 3. Unutmayın, böyle bir soruyla karşı karşıya geldiğiniz zaman örtenliğin sağlanmasını istiyorsanız baş katsayınız ya 1 olacak ya da eksi 1. Ama sadece tam sayılardan tam sayılara ya da doğal sayılardan doğal sayılara ifadesinde geçerlidir. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yeni sorumuz arkadaşlar. Bir parabol sorusu. Bu parabollerin grafiklerine baktığımız zaman bunlar bir B noktasında bir de D noktasında kesişmiş. Bu bizim için önemli bir bilgi. Yukarıdaki şekilde eksi x kare eksi kx artı 2k eksi 2 ve x kare eksi parantez k artı 1 parabolleri verilmiştir. Paraboller B ve D noktalarında kesişmektedir. Buna göre AC uzunluğu kaç birimdir? O zaman güzel insanlar, şuradaki D noktası benim kesişme noktam. Bu D noktası aynı zamanda bu parabollerin y eksenini kestiği nokta. Y eksenini kestiği nokta nasıl bulunuyordu? X'e 0 vererek. X'e 0 verdim. Şuradaki birinci gitti. İkinci gitti. Sadece k artı 1 kaldı. Peki bu k artı 1 aynı zamanda birinci gitti. İkinci gitti. 2k eksi 2'ye eşitmiş. O zaman k buradan kaç gelir? 3 gelir. Gelin sizle birlikte denklemleri düzenleyelim. Eksi x kare, k yerine 3 yazarsam eksi 3x, k yerine 3 yazarsam 6, 2 çıkarttım artı 4. Geldik bir sonraki ifadeye. Y eşittir. K yazarsak x kare eksi 5x artı 4 gelir arkadaşlar. Gelin sizle birlikte ifadeleri çarpanlarına ayıralım. X'e x dedik. Eksi 4'e eksi 1 dedik. X buradan 4 gelir. X buradan 1 gelir. Bu kolları yukarı olan, yani şu ifade. O zaman bunun x'i 1, x'i 4. Peki aynı şekilde diğer ifadeye bakalım arkadaşlar. Kolları aşağı olanı ise şurada tekrardan yazalım. X kare tabi eksi x kare eksi 3x artı 4. X'e eksi x ve 4'e 1. Çapraz yazdık. Eksi 4x artı 1x. X buradan 1 gelir. X buradan eksi 4 gelir. Demek oluyor ki şurası da eksi 4 noktası. A ile C arası uzaklık kaç birim diye sorduğunda cevabımız toplam uzaklığımız 8 birimdir. Güzel, hoş bir soru. Buna benzer bir soru 2 yıl önce ösym tarafından sorulmuştu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Evet, bir trigonometri sorusu. Katlama. ÖSYM son yıllarda biliyorsunuz geometride de soruyor. Trigonometride henüz sormadı. Sorarsa güzel bir soru olur. Büyük bir ihtimal. Çünkü biliyorsunuz patron her sene mükemmel ötesi bir tane soru soruyor. Şimdi katlamada neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Bizim şurada ABC üçgeni AD üzerine katlandığında B noktası B üssü eleman DC noktasına gelmekteymiş. BD 3 santim, DC 8 santim ve açılar arasında da şöyle bir ilişki varmış. Tanjantların oranı. Ben şu açıya bir x diyeyim. BAD açısına. Şuraya x dedim arkadaşlar. Ve DAC açısı 2x oldu. DAC bu açı 2x oldu arkadaşlar. Şimdi katlamadaki mantık neydi? Bizim şu üçgenimizi alacağız. Karşı tarafa doğru böyle bir katlamasını yapacağız. Bura 3 ise burada 3 ve burada 5. Bu 2x'i ne yapacak arkadaşlar? X'e x şeklinde ayıracak. O zaman bizim şuradaki uzaklığımız 3 birim. Şuradaki uzaklığımız 5 birim. Şurası x, şurası x. Peki tanjant B üssü A C'nin tanjant DC A'ya oranını sormuş. O zaman gelin arkadaşlar soruyu bitirelim. Soruda neye dikkat edeceğiz? 1. Burası açıortay olduğu için 3K'ya burası 5K olacak. Toplam uzaklığım şurası 8 birim. O zaman 3, 4, 5'in katlarından burası 6 gelecek. Burası ise 10 gelecek. Tanjant B üssü AC yani tanjant x'i sormuş soruda. Tanjant x farkındaysanız burası 3, burası 6 ise burası 3 kök 10'dur. Yani karşı bölü komşu. Yani 3 kök 10'u boşuna bulduk ama karşı bölü komşudan 1 bölü 2 gelir. Bu üstteki ifadenin cevabı. Peki tanjant DCA yani karşı bölü, şuraya ben y dersem tanjant y'yi sormuş. O da karşı bölü 6 bölü 8 yani 3 bölü 4 gelir. Burası da 3 bölü 4 olur. O zaman 1 bölü 2'yi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 gelir. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Güzel, hoş bir soru arkadaşlar. Soruda hem açıortayı kullandık, hem özel üçgeni kullandık, hem de katlamayı kullandık. Bilginiz olsun. ÖSYM sorabilir. Zaten amacımız çıkmış değil, çıkabilecek sorular hakkında bilgi vermek. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim.
Yeni sorumuz bir logaritma sorusu. Cetvel sorusunu biliyorsunuz ösym sordu. Burada farklı bir varyasyonu var. Üzerinde 1'den 30'a kadar olan tam sayıların yazılı olduğu özel bir cetvelde her n tam sayısının n artı 1 sayısına uzaklığı logaritma n artı 1 birimdir. Bir tahta çubuk bu cetvel ile ölçüldüğünde tam olarak çubuğun bir ucu 1, diğer ucu 30 sayısına geliyor. Buna göre bu çubuğun uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar bu çubuğun uzunluğu 1'den başlıyor 30'a kadar olan, yani logaritma 2, logaritma 3, logaritma 4, nokta nokta. Şimdi dikkat ederseniz 4'lü ama şurası logaritma 5. Yani şurayı logaritma 5 almış. 3'lü ama logaritma 4. O zaman şurası 29 olsaydı bizim bu uzaklığımız logaritma ne olacaktı? 30 olacaktı. Logaritma 30. Arada toplama varsa logaritma bunu ne yapıyordu arkadaşlar? Çarpmaya çeviriyordu. 2'den kaça kadar olan sayıların çarpımı? 30'a kadar olan sayıların çarpımı. Burası ne yapar arkadaşlar? Logaritma 30 faktöriyel yapar. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur. Güzel, hoş bir soru arkadaşlar. İşaretledik ve bir sonraki soruya geçtik. Şimdi bir aritmetik dizi sorusu ve SN'ler, KN'ler yani ilk n terimleri toplam hakkında bilgi var. Sn ile KN'in toplamı 8n artı 7 olduğuna göre x6 artı y6. Şimdi ben bir hatırlatma yapayım size. Sn verildi diyelim. Sn verildi. Bilmiyoruz. Size soruda x5'i sordu. Biz ne yapıyorduk? S5'i buluyorduk. S4'ü çıkarttığımız zaman x5'i buluyorduk. Ya da x3'ü sordu size. Siz S3'ü buluyorsunuz. S2'yi buluyorsunuz. Çıkardığınız zaman x3'ü buluyorduk. Niye? Çünkü bir tanesini de göstereyim. S3 dediğim x1, x2, x3'ün toplamı. S2 ise x1 ile x2'nin toplamı. Çıkardığım zaman sadece kim kalacak? X3 kalacak. O zaman x6 artı y6'yı istiyorsa benden, ben S6 artı K6'dan S5 artı K5'i çıkarırsam cevabı bulurum. O zaman S6 artı K6 n yerine 6 yazacağız. 6 kere 8 48 artı 7 eksi S5 ve artı K5'te 5 yazarsam 8 kere 5 40 artı 7. O zaman burası ne gelecek? 48, 55, 47'de çıkartırsak cevabımız 8 gelir. Doğru cevap A şıkkı olur. Güzel, hoş bir soru ve konumuzu tekrar ettik böylelikle arkadaşlar. İşaretledik. Bir sonraki soruya geçtik.
Evet, limit sorumuz. F reel sayılardan reel sayılara türevlenebilir fonksiyonu için f1 eşittir 3 eşitliği veriliyor. Limit x 1'e giderken fx eksi 3 bölü x küp eksi 1 eşittir 1 olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu soru çok ama çok önemli bir soru. Bu soruyu seçmemdeki sebep şu. Doğru bilinen o kadar çok yanlış var ki arkadaşlar, bak doğru bilinen o kadar çok yanlış var ki bu konuyla ilgili. Bununla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Yorum kısmına lütfen onu hatırlatmayı unutmayın. Ekleyeceğim yani. Kesinlikle ama kesinlikle ekleyeceğim. ÖSYM soruyor ve ama kitaplar bunu yanlış bir şekilde kavratıp öğrencilere farklı bir şekilde veriyor. Şimdi gelin hemen bu sorudan bahsedelim. Limit x 1'e giderken fx eksi 3 bölü x küp eksi 1 eşittir 1'miş. Bunun anlamı şu. Arkadaşlar şurada 3 yazmış. 3 dediğimiz ifade yerine ben limit x 1'e giderken fx eksi f1 bölü x küp eksi 1 yazdığım zaman burası 1 oldu. Bu bizim türev tanımımızdı. Ama türev tanımının olmasını istiyorsan aşağıda x eksi 1 olması lazımdı. Burada ne var? X küp eksi 1 var. O yüzden burası önemli arkadaşlar. Burası önemli. 1. Ben ne yapacağım? Şunu biliyorum. Gerçel sayılarda türevlenebilir diyorsa bu fonksiyon süreklidir. Aynı zamanda limiti vardır. O zaman sizin f1 değeriniz aşağısı 1 yazdığında 0 geliyorsa yukarısı da 0 gelecek ki 0 bölü 0 belirsizliği olsun. O yüzden sizin f1'iniz 3. Bu birinci yorum. Türevlenebilir dediği için ama dedik bunu f1 eşittir 3. Bununla ilgili özel video çekeceğim sizin için. İkincisi, L'Hospital uygularsak üstün türevi f türev x yapar. Altın türevi 3x kare yapar. Ve x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Burası f türev 1 bölü 3 eşittir 1. O zaman f türev 1 buradan kaç gelir? 3. Ben öyle bir şık arıyorum ki f1'i 3, f türev 1'i 3. Peki f1'i 3, f türev 1'i 3 olan şık şu an gözümüze çarpan hangisi? D şıkkı gibi. Niye? Türevini alırsanız 2x artı 1, 1 yazarsanız 3. Normal şartlarda da 1 yazdığınız zaman 3. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Önemli, mükemmel ötesi bir soru. Bununla ilgili bir video hazırlayacağım size. Grafiklerle de ilgili bir video hazırlayacağım. Aklımda unutmadım. Ama Bunu o kadar söylüyorum ki bakın doğru bilinen yanlışlar var. Mesela burada şu türevlenebilir demeseydi f1 eşittir 3'ü herkes yazıyor ama kesinlikle yanlış. F1 3 de olabilir, olmayabilir de. Bununla ilgili lütfen yoruma ekleyin. Videoyu hazırlayacağım, unutmayacağım aklımda. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Evet, bir geometrik yorum sorusu. Şimdi yine aynı soru mantığı var. Limit x 4'e giderken burası f kare 4 eksi 16 bölü 16 eksi 16. F4 soruda kaç verilmiş? 4. 16 eksi 16 bölü 0 yani 0 bölü 0 geldi. O zaman L'Hospital kuralını uygulayacağız. Limit x 4'e giderken üst tarafın türevi 2 başa geldi. Üstü bir azaldı. F türev x oldu. Aşağısı ise eksi 2x oldu. O zaman 4 yazarsak 2f4 çarpı f türev 4 bölü eksi 8'i soruyor. F4 soruda kaçtı arkadaşlar? 4'tü. Bunu zaten vermiş. F4 4. Peki f türev 4'ü nereden bulacağız? Şurası 4 birim. Şurası 8 birim. Bu noktadaki türev değeri teğetin eğimiydi. Yani f türev 4'ümüz de 1 bölü 2. O zaman 2 çarpı 4 çarpı 1 bölü 2 bölü eksi 8. Bunlar sadeleşir. Cevabımız da eksi 1 bölü 2 gelir. C şıkkıdır. Güzel, çok hoş ösym standartlarında bir soru arkadaşlar. İşaretledik ve bir sonraki soruya geçtik. Şimdi bizi ne bekliyor? Yıllar önce sorulmuş bir ekstremum sorusunun farklı varyasyonu. O 5. dereceydi. Şimdi burada ne var? Fx eşittir mx küp nx kare artı kx artı t fonksiyonu ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Daima. Şimdi 1. Yerel maksimum, yerel minimum. Bunlardan bahsetmiş. Yerel maksimum ve yerel minimum nokta nasıl bulunuyordu? Türevini al. 3m x kare artı 2nx artı k şeklinde. Şimdi bunun ekstremum noktasının olması için 1 kökleri olacak. Çünkü bunu sıfır yapan değere bakıyoruz biz. Kökleri olacak ve bu kökler birbirinden farklı iki kök olacak.
Sebep. Şimdi sizin ikinci dereceden ifadenizin iki kökü olsaydı artı, eksi, artı ya da eksi, artı, eksi önemli değil. Bunlar ne yapıyordu? Şurada bir ekstremum nokta oluyordu. Şurada bir ekstremum nokta oluyordu. Bu fonksiyonun yerel maksimum noktası vardır. Peki biz bunun köklerinin olduğunu biliyor muyuz? Hayır. Bunun bir garantisi yok. O yüzden yerel maksimum noktası vardır bilemeyiz. Olabilir de olmayabilir de. Yerel maksimum noktası peki olması için ne olacaktı? Deltasının sıfırdan büyük olması lazımdı. Peki yerel minimum noktası vardır? Bilemeyiz. Delta sıfırdan büyükse ekstremum vardır. Peki ne zaman ekstremum yok? Hepsini söyleyelim. Delta sıfırdan büyükken 2 ekstremum noktası var. Delta sıfırdan küçük eşitken ekstremum noktası yok. Ve son olarak ikinci türevi sıfır yapan denklemin çözüm kümesi boş kümeden farklıdır. Şimdi biz bunun bir türevini de alırsak 6mx artı 2n eşittir 0. 6mx eşittir eksi 2n, x eşittir eksi 2n bölü 6m. Evet, bunu sağlayan bir tane kök var. Kesin doğru mu? Evet. Doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi tekrardan konuyu bir özetleyelim. Üçüncü dereceden bir ifadenin ekstremum noktası her zaman var mıdır? Eğer ki sen bu ifadenin türevini aldın. Türevini aldıktan sonra deltası, ikinci dereceden ifadenin deltası sıfırdan büyükse 2 ekstremum var. Deltası sıfırdan küçük eşitse ekstremum noktası yok. Tamam mı arkadaşlar? Bu önemli. Diğer şık zaten basitti. İşaretledik ve son sorumuza geçtik. Güzel bir integralde alan değişken değiştirme sorusuyla karşı karşıyayız. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre boyalı bölgenin alanı 16 birim kareymiş. Yani şurası 16 birim kare. 16 ise işimize yarar mı bilmiyorum ama hemen hesaplayalım. 19 kere 5 95. 95'ten 16 çıkardığım zaman 9 ve burada ne kalacak? 79. Şurası da 79 olacak arkadaşlar. Şimdi şekildeki boyalı bölgenin alanı 16 birim kare olduğuna göre integralin değeri kaçtır? Yani direkt şu D şıkkını işaretlemek istiyorum ama bilmiyorum. Bakalım cevap ne gelecek? Soruda 0 var, 19 var. Burada 2'ye 3 yazmış. O zaman banko burada bir değişken değiştirme var. Ne yapacağız arkadaşlar? X küp eksi 8'in türevi 3x kare. Yani ben x küp eksi 8'e değişken değiştireceğim. U dedim. 3x kare dx ne gelecek? Du gelecek. X kare dx buradan ne gelecek? Du bölü 3. İntegral 2 yazdım.
X yerine 2 yazdım. Ne olur arkadaşlar? 2'nin küpü 8. 8 eksi 8 0. U'nun alt sınırı 0 geldi. 3 yazdım. 27. 8 çıkardım. 19. Peki x kare dx neye eşitti? Du bölü 3. 1 bölü 3'ü dışarı attım. F x küp eksi 8 yerine de u yazmıştım. İfade bu oldu. Ben 0'dan 19'a kadar olan f u d u'nun cevabını 79 buldum. Bölü 3, doğru cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, böylelikle tüm sorularımızı bitirdik. Birbirinden harika toplam 9 tane soru seçtim. Ve çözümlerini birlikte yaptık. Evet, videomuzu burada bitireceğiz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Videoları da lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Benim için daha iyi olur. İçeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız da ayrıyetten beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.